Merhaba arkadaşlar. Ee, hem burada e, hem de burada payda eşitleyelim. X eksi y bölü y eşittir z. Diğer tarafta da x artı y bölü y eşittir üç bölü z. Şimdi bu iki ifadeyi taraf tarafa çarpmak istiyorum. X eksi y, x artı y bölü y kare z çarpı üç bölü z. Burada z'ler sadeleşecek. Burası x kare eksi y kare bölü y kare eşittir üç. Bunu diğer tarafa gönderiyorum. X kare eksi y kare üç y kare oldu. Eksi y kareyi de öbür tarafa atarsam x kare eşittir dört y kare olur. İşlemimi buradan devam ettireceğim. Bize x bölü y'nin karesini sormuş. Yani x kare bölü y kareyi soruyor. Ee, x kare yerine dört y kare yazarsak dört y kareleri sadeleştiririz. Cevabımız da dört olur.